Selamlar beyler, nasılsınız? Ben bomba gibiyim. Bu videoda bir 3-4 ay önce yaşadığım bir olayı anlatacağım arkadaşlar. Bundan 3-4 ay önce 3 tane kanal vardı. Çünkü anlatacağım olay bu 3 kanal üzerinden. Atakan, Kerem ve Dorahan. İlk başta bu üçünün de arası gerçekten kötüydü. Bakın Kerem'le Atakan'ın arası iyiydi fakat Dorahan'la Kerem ve Atakan'ın arası kötüydü. Ondan sonra işte Atakan'la Dorahan vs atmaya karar vermişler. VS falan attılar. Fakat Atakan ve Dorahan vs atmasına rağmen VS videosu Kerem Düven'in şeyinden oldu. Bir kanalında oldu. Ondan sonra da işte Dorahan fırsat bulup şey dedi. Hakkım yenildi işte, Kerem bana o zaman da vurdu falan filan da falan diye iftira attı. Ondan sonra ben devreye girdim. Dedim ki bu çocuğu bana bırakın. Ben bunu şöyle bir döveyim abi, geçeyim BS'den. Siz de bir rahatlayın, kurtarayım ben sizi bundan dedi. İkisi de okey dedim. Ben Kerem Düven'le tahmin yapıyordum. Hacı böyle olur ya falan filan herhalde. Öyle tahminlerde bulunuyordum. Ondan sonra Atakan'la konuşuyorduk YouTube üzerinden. Diyorduk ki şöyle planlarımız şöyleydi. Ben onu alacağım. Ondan sonra telif atacağız. Kanalı kapanacak falan. Ha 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 ha. Çok iyi plan değil mi arkadaşlar? Ha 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 ha. Oğlum ya efsane lan. Değil. Neyse. Şey bile kötüydü. Neyse. Kusura bakmayın. Ondan sonra bir sıkıntı devreye girdi. Dorahan benimle oynamıyordu abi. VS atmak istemiyordu. Ben de bir şey bulmam gerekiyordu. Bir çözüm bulmam gerekiyordu. Ondan sonra ben Atakan'a dedim ki çözüm buldum. Dedim ki ben seni aşağılayacağım fakat numaradan aşağılayacağım. Bunların hiçbirine dikkate alma. Bunun hepsini Dorahan'la vs atabilmek için yapacağım dedim. Attım kanalına. Ondan sonra Dorahan'ın kanalına şey yaptım işte. Ezik falan Atakan, Atakan ezik, çok kötü oynuyor, sen prosun falan filan dedim. Çocuk da evet haklısın dedi. Hala araları kötü bu arada o zaman da. Ondan sonra biz VS'yi attık.
Pardon, VS'yi atmadan önce Atakan geldi. Benim mesajı görmemiş abi. Ondan sonra ben demiştim ya numaradan aşağılayacağım falan. Onu görmemiş. Tabi sadece o mesajı görünce çocuk da gerçekten aşağıladığımı zannetmiş. Bana bir sövdü abi. Bir sövdü. Sövdü de sövdü. Sövdü de sövdü. Adam bela okudu lan. Neyse. Şöyle sövdü abi. Dediklerinin aynısı, bakın aynısı bir şarkıda geçiyor. O şarkı şöyle. Atakan bana şöyle.
Aldın attın beni sattın, yazıklar olsun. Allah belanı versin, Allah seni kahretsin. Bana gelen sana gelsin ya. Hayatımı sen mahvettin, acımadın neler çektim. Kader seni de kör etsin. Allah belanı versin, Allah seni kahretsin. Bana gelen sana gelsin ya. Hayatımı sen mahvettin, acımadın neler çektim. Kader seni de kör etsin.
Evet işte <laughs> böyle sövdü bana. Ondan sonra dedi ki bana ben seninle arkadaş olmayacağım abi. Sen kötü birisin falan dedi. Ben de dedim hata yapıyorsun. Ben de ne lan, adam Atakan da şey dedi. Ne lan resmen beni aşağıladın lan falan dedi. Ondan sonra dedim ki ben kanalının yorumlarına bak. Tek bir cümle söyledim. O da ha gördü. Yorumu gördü. Ondan sonra işte özür diledi falan. Öyle konu kapandı. Şu anda şey diyeceğim. Kerem Düven'in de Atakan da Dorahan'ın arası gerçekten çok iyi. Bir tek ben barışmadım Dorahan'la. Benim bir arkadaşımla küstüysem eğer bir daha barışmam abi. Gerçekten birine küstüm mü barışmam. <sighs> Öyle. Bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Bunu asla unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.